Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi yeni bir yük aldık. Ofis şurası. Gittik orada check-in'imizi yaptık. Burası böyle birkaç tane trailer var. Evrağımız bu. Şuradan bakıyoruz. Houston'a gideceğiz bu arada. Şu anda neredeyiz abiler? Abiler neredeyiz ben de bilmiyorum ya. Missouri'deyiz. Trailer'ımızı bağladık. Fotoğrafını çektik. Bizim gruba gönderdik. Onlardan haber bekliyoruz. Trailer denen arkadaş bu. İşte geç verince yükü biz de gecikiyoruz. Şunu düzeltmemiz lazım. Sanki içine girmiş ha. Heh. Oradaki kalıp, oradaki seal biraz farklıydı. Heh, oturttuk bunu da. Işıklarımız yanıyor mu? Işıkları açıyoruz. Dörtlüyü de açıyoruz. Hemen hızlıca etrafından şöyle bir ışıklarını kontrol edelim. Çalışıyor mu? Lastiklerini falan kontrol ettik zaten. Fotoğrafını çekmiştim. Şu önemli. A B S light. Işık yanmıyor. A B S ışığı. Yukarıdaki ışıklar çalışıyor. Bunlar çalışıyor. Yan ışığımız çalışıyor. Diğer taraftaki lastikleri de kontrol etmiştik. Şeye bağlamadan önce fotoğrafları çekip gönderiyoruz broker'a. Şimdi şunu kaldıralım. Ağırlığımız yirmi bin pound. Yaklaşık on ton falan oluyor arkadaşlar. Şuraya da oturtuyoruz. Şimdi tandemler çok ileride. Şurada bir tuşumuz var. Bunu çekiyoruz. Şunlar içeri giriyor. Şimdi tandem'i biraz ileri alacağız. altıya almamız lazım. Ya da beş. Camı bir açalım bakayım. Şimdi olmuyor ya bu. Bakalım kaç tane aldık. Muhtemelen oradaki hava iyice boşalmadığından sıkıntı yapıyor burada ama yine bayağı gelmişiz ya. Neyse, şuna önce bir hava verelim, ondan sonra bakalım duruma.
Aa, bak bu sefer güzel boşaldı gibi. Hava bir, iki, üç, dörtte aslında iki diş alsak yeterli. Çok küçük bir oynama yapacağız. Mümkünse. Şuradan trailer'ı kontrol ediyoruz. Daha doğrusu lastiği kontrol ediyoruz. Çünkü lastiğin, trailer'ın lastiğinin oynamaması lazım. Sabit kalması gerekiyor. Yeter. Gördüğün gibi çok küçük oynadık. iki, dört, beş. İyi. O tam beşin üstünde değil. Biz yolda giderken altıya oturur o. Yoldayken su aldım. Şeyi yerleştirmedim. Aceleyle. O yüzden şuraları bir yerleştirelim. Şuralara da koyalım. Biz yemeğimizi hazırlayalım abi. Daha doğrusu kahvaltı. Şimdi bir tırcı nasıl kahvaltı yapar? Her şey içinde dahil yapacağız arkadaşlar. Mümkün mertebe pratik, hızlı, kolay. Şuradan bir de biber koyalım.
Biraz sağa sola sıçramasa iyiydi ama şu dış tarafını bir soyayım. Şöyle bir, şöyle iki, aha böyle de üç. Hepsini koyalım. Ne dersin? Domatesimizi de koyduk. Tavamız soğudu hemen, gördün mü? Domatesi koyar koymaz tuz lazım. Biraz tuz. Kapağı. Bu biraz şöyle bir iki dakika bir pişsin. Şu bir. Şu iki. İki tane yeterdi galiba. Ama kırdık artık. Kaşar peyniri rendeliyoruz. Abi tırcının rendesi bu kadar olur yani. Hadi şu ekmeği hepsini koyalım ya. Şu anda açım ya. Hepsini yiyecekmişim gibi geliyor ama çok güzel oldu ya bu. Maalesef tek başıma yemek durumunda kalacağım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Yine hızlı bir geçiş yaptık arkadaşlar. Dallas sınırlarına artık girmiş bulunmaktayız. Saat şu anda tam gece bir buçuk. Buradan Houston'a doğru gitmeye devam ediyoruz. Şu anda iki yüz yetmiş mailimiz kaldı geriye. Yine geç saate kaldık gördüğünüz gibi. Niye geç kaldık? E çünkü yükü geç aldık abi ya. Akşam üzeri saat beş gibiydi aldığımızda. Aslında daha erken alabilme şansımız olsaydı belki şimdiye kadar varmış da olabilirdik. Ama her işte vardır bir hayır. Sağlık olsun, öyle diyelim. Benim evde Dallas'ta aslında. Yani erken vakitte gelmiş olsaydık, yani daha doğrusu erken almış olsaydım yükü, muhtemelen, e, eve de uğrama şansım olabilirdi. Ama şu anda saat geç oldu. Bizimkiler de uyuyordur. E, şimdi onları da uyandırmak istemiyorum. Şimdi yarım saat, bir saat için eziyet etmiş oluruz yani çocuklara.
Hoppa, şu abiye bir yol verelim. Geç abi. Geç geç. Geçmeyeceğim mi? Sen bilirsin. Şimdi size depo işi yaptığım zamanlarda başıma gelen bir olayı anlatayım. Sonra kapatalım. Siz de gidip uyuyun. Zaten saat geç oldu. Downtown'da, yani Dallas'ta downtown'da merkezi bir yerde bir tane depo aldım. Depo, yani bina altı yedi katlı bir bina. Ha, Google haritalar ileride polis var diyor. Ama biz de gördük zaten. Yani görmeden önce söylemiş olsaydı bari işe yarardı. Ya navigasyonun ileride polis var demesi suça girmiyor mu ya? Yani bir nevi gözcülük yapmış oluyor ya. Gece vakti kafamda deli sorular. Depoda, benim aldığım depo da altıncı katta. Girişte şifreyle giriliyor. Binadaki asansör de şifreyle çalışıyor. Ve her tarafta da böyle kameralar falan var. Güvenlikli bir bina. Depoda da çok güzel ürünler çıkmıştı. Kaliteli bir depoydu, güzel bir depoydu. Şimdi ben altıncı katta olduğumdan yukarıda çöp, çöpe gidecekleri ayırıyorum. Aşağıya arabaya indiriyordum. Depoda büyük olduğundan içi dolu haliyle de çok fazla da çöp var. Ya önce dedim hani çöpleri falan atarım. Sonra gelir eşyaları arabaya yükler, kendi depoma giderim. İki sefer böyle yaptım. Çöpü, çöpe gidip geldim böyle bir iki defa. Yani aşağıya inerken de deponun kapısını kapatmıyorum. Çünkü hemen geri çıkacağım yani. Arabayı dolduruyorum henüz. Ama arabayı doldurduysam, eğer çöpü boşaltmaya gidiyorsam o zaman tabii depoyu da kilitliyordum. O şekilde gidiyordum. Çöpleri atıp tekrar geliyorum falan böyle. Üçüncü seferim falan oldu. Sanırım böyle hani çöpler tam böyle bitmeye yakın. Ee, sadece içeride böyle götüreceğim, ayırmış olduğum malzemeler kaldı. Onlar da kol saatleri falan vardı böyle. Futbol ve basketbol formaları vardı. Hatta Muhammed Ali'nin bir posteri vardı çerçeveli halde böyle büyük. Ee, içeride başka böyle ayakkabılar vardı. İçerisi dolu. Şimdi hatırlamıyorum. Güzel ürünler vardı. Para yapacağım bir depoydu yani. Bir de büyük bir vitrin, e, dolap gibi. Daha içine bakmadım bile yani deponun, o dolabın. Depoya da beş yüz kırk dolar falan vermiştim. Neyse abi, son çöpleri indirip arabaya koydum. Geri binaya girmek için şifreyi girdim. Binanın kapısı açılmadı. Yani şifre çalışmıyor. Acaba yanlış mı girdim falan. Şifreyi tekrar tekrar denedim. Hatalı mı girdim, şey mi yapıyorum? Yok abi, açılmadı. Ya bir baktım <laughs> camın kenarında altıdan sonraya bina, binaya giriş yapılamaz yazıyor. E, deponun kapısı yukarıda açık kaldı abi. Ya neyse dedim, ofise gittim. Ofiste kapalı. Kimse yok. Müşteri hizmetlerini aradım. Durumu anlattım. Tamam dediler. Biz o lokasyondaki ofis çalışanına bir ulaşalım. Sana yardımcı olsun. Sen bekle, biz seni arayacağız dediler. İyi tamam dedim ben de abi. Bekledim. Ya bekle bekle bekle. Arayan soran yok. İki saat geçti. Akşam oldu. Saat sekiz. Ben de yorgunum. Ya dedim şunları bir tekrar daha arayayım, bir bakayım bir. Abi tekrar aradım, müşteri hizmetlerinden başka biri çıktı bu sefer. <laughs> Bu sefer ona anlattım durumu. E tamam sen bekle, biz çalışana ulaşalım dedi o da yine aynı şekilde. Okey dedim, iyi tamam. Ya abi iki saat de öyle geçti mi? Saat oldu on. Ya dedim hani bunlar beni boşuna bekletiyor muhtemelen.
Kimseye ulaşamadılar. İyisi mi ben yarın erkenden gelirim dedim. Zaten binaya kimse giremez yani. Her tarafta kameralar var. Sabah yani zaten şifreyle çalışıyor bir de. Sabah gelirim alırım dedim abi. Ertesi sabah erkenden gittim abi, şifreyi girdim. Yukarı çıktım. Asansörün çıkışında benim depodaki kutulardan biri vardı. Olur yani, benzerlik de olabilir. Neyse koridora doğru böyle yürüdüm. Bir baktım benim malzemelerimin bir kısmı duruyor koridorda böyle dağılmış. Ya depoya baktım ki ne kadar değerli malzeme varsa hepsini almışlar abi. İçeride götürmedikleri, yani götüremedikleri ya da değersiz olanlar kalmış sadece böyle. Lan nasıl olur böyle bir şey? Bu kadar kamera var. Burası bir de yani Amerika. Bu kadar kamera varken kesin yakalarız yani, bunların yanına bırakmazlar. Zaten şifreyle falan giriliyor. Yani muhtemelen burada e, deposu olan birisi yapmış olsa gerek. Neyse ofise gittim ama ofis kapalı olduğundan ben de hemen polisi aradım abi. Durumu anlattım. Tamam biz bir ekip gönderiyoruz dediler. İyi tamam dedim ben de. Bir saat bekledim abi, gelen giden yok. Bir daha aradım. Dediler ki eğer kimse gelmediyse sen o zaman merkeze git. Abi haritadan bir baktım. Polis karakolu da şeyin, deponun karşısında. Karşı tarafta yani. İyi abi dedim, hemen gittim oraya da. Neyse tutanak falan tuttular. Yani oradan buraya kimse gelmemiş yani, düşün yani hani. Karşıda depo var. Karakoldan çıkıp da depoya gelmedi yani polis niyeyse. Abi gittim. Tutanak tuttular işte. Adamlar depoya dediğim gibi bakmaya zaten gelmediler. Ya dedim hani kameralar var. Bari kayıtlara bakın filan. E tamam biz onları zaten sonra alırız dediler işte. Öyle olunca polisi fazla zorlayamadım. E ne diyeceksin abi? Neyse geri döndüm. Depoya gittim. Ofiste açılmıştı. Ofise gittim. E adama dedim ki işte böyle böyle hani durum, kayıtları dedim bana verebilir misin? Ben götüreyim polise vereyim dedim. Yok dedi, veremem. Yasal değil çünkü filan dedi. E, sadece polise verebilirim. Onlar gelip isterlerse sadece onlara verebilirim dedi. Bu adam da herhangi bir şey yapmak istemiyor. Artık onu da zorlamayayım dedim. Neyse geri döndüm, depoma gittim abi. Depodan kalanları topladım artık. Çöpe gidecekleri çöpe attım. Dosya numarası vermişlerdi işte. Birkaç hafta böyle bekledim ne yapacaklar diye. Ya ne polis aradı ne bir şey yaptı abi. Dosya numarasını işte almıştım dediğim gibi, onu tekrardan polise aradım. Dosya numaram bu. Başıma böyle bir şey gelmişti. Var mı bir gelişme falan dedim yani. Polis dedi üzerinde çalışıyoruz dedi. Her, henüz herhangi bir şey bulamadık dedim. Kayıtlara baktınız mı dedim. Yani video kayıtlarına. Abi ona da bakmamışlar henüz. <laughs> Bak bakmadık dedi. Ama işte en yakın zamanda bakacağız falan dedi. Ya üstünden iki hafta geçmiş. Sen daha bu saatten sonra nereye bakacaksın yani? Abi yani uzun lafın kısası iş çözülemedi yani. Öyle olunca ben de zaten bir daha arayıp sormadım. Ama bana çok saçma gelmişti yani. İçeride kameralar var. Binaya şifre olmadan giremiyorsun. Herkesin ayrı ayrı şifresi var. Şifrelerden bile saat kaçta giriş yapılmış, kaçta çıkış yapılmış hepsi görülebilir normalde ama ona da gerek yok. Zaten kameralar var yani, kim hangi saatte girmiş, hangi saatte çıkmış belli yani. E, polis karakolu binanın da karşısında. Ama olay öyle kapandı gitti. Yani bu benim bahsettiğim iki sene falan oldu. Belki daha, daha fazla olmuştur. O zamandan bu zamana da hani herhangi bir şey, herhangi bir geri dönüş almadım. Yani Amerika'da özellikle hani <laughs> filmlerde böyle olmuyordu durumlar. Ee, ben ona çok şaşırmıştım öyle bir şey gelince başıma. Aslında bir de araba hikayem vardı da onu da artık başka bir zaman anlatırım size. Geç oldu çünkü. Yani hava karanlık. Yol bu şekilde devam ediyor. Muhtemelen ben de birkaç saate varırım. Artık Walmart'ın e, bahçesinde sabaha beklerim, ben de orada uyurum yani. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip like atmayı, fikirlerinizi de yorumlarda paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. O zamana dek kendinize çok iyi bakın. Selamlar, saygılar.
Oba abim, kırk beşle gidiyorsun ya. Gözünü sevdiğimin adamı. Burada böyle gidilir mi ya? Bak. Adam
Be in any of the three left lanes.
bizi yavaşlattı ya. Ya bari kenara geç, değil mi? Mesela Dallas'ın bu bölgesi tehlikeli. South Dallas diye geçiyor burası. Şimdi downtown'ı geçtik. Downtown'un aşağısı Güney Dallas diye geçiyor işte. Yani bu bölgeler güzel değil. Çok böyle hani olayların olduğu bir yer. İşte hırsızlıktır, uyuşturucudur. Ne derseniz var. Şimdi kahvemizi nereden alalım? Kahve alalım mı? on mile sonra var. Bir de otuz iki mile sonra var. Pardon, otuz altı mile sonra var. Ondan sonra seksen üç var. Hangisine girelim diye düşünüyorum. Şimdilik iyi hissediyorum ya, böyle devam. Bakalım artık.